Üç ayların başlangıcı. Tarihte bugün. Hicri elli yedi. on iki imamların beşincisi İmam Muhammed Bâkır aleyhisselam mübarek doğumuyla dünyayı şereflendirdi. bin dokuz yüz elli dokuz. Küba Devrimi gerçekleşti. Diktatör Batista Havana'dan kaçtı. Bütün Küba'da Fidel Castro'nun çağrısıyla genel grev başladı. bin dokuz yüz doksan üç. Çekoslovakya dağıldı. Slovakya ve Çekya kuruldu. iki bin beş. Türk lirasından altı sıfır atıldı. Yeni Türk lirası tedavüle girdi. Günün hadisi. Ölümü fazla an. Zira ölümü fazla anan insan dünyaya önem vermez. Recep ayının fazileti. Recep Allah'ın büyük ayıdır. Hiçbir ay hürmet ve fazilette bu aya ulaşamaz. Bu ayda kafirlerle savaş haramdır. Şunu bilin ki Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım ve Ramazan ümmetimin ayıdır. Kim Recep ayının bir günü oruç tutarsa Allah'ın rızasını kazanmış olur. Allah'ın gazabı ondan uzaklaşır ve cehennem kapılarından birisi onun yüzüne kapanır.